Başbakan Ahmet Davutoğlu seçim mitinglerinde A K P olarak Türkiye'yi iyi yönettiklerini iddia ederken parti içinden bir itiraf daha geldi. Burhan Kuzu attığı tweette bazı konularda bize kızmış olabilirsiniz ancak bunları aramızda hallederiz dedi.
yedi Haziran seçimleri yaklaşırken A K P İstanbul Milletvekili Burhan Kuzu itiraf niteliğinde bir tweetle yine gündemde. Kuzu Twitter'dan şunları yazdı. Aziz milletim, yedi Haziran gün tam da AK Parti'ye oy verme günüdür. Bazı konularda bize kızmış olabilirsiniz ancak bunları aramızda hallederiz. Burhan Kuzu'nun bu tweetine binlerce yorum geldi. Yorumlarda Kuzu'nun kızmış olabilirsiniz dediği konular sıralandı. Soma faciasından on yedi yirmi beş Aralık kutularına, sıfırlanan paralardan ahlaki değerlerin yitirilmesine kadar birçok meselede eleştiriler yer aldı. Twitter kullanıcıları Burhan Kuzu'ya aramızda hallederiz derken neyi kastettiğini de sordu. Para mı teklif ediyorsunuz yazanların sayısı hayli fazlaydı. Bir süre önce kamuoyunda yer alan toplumsal eğilimler anketinden çarpıcı sonuçlar çıkmıştı. Anket sonuçlarına göre vatandaşların yüzde altmış altı nokta üçü yolsuzluk son yıllarda arttı derken A K P'lilerin yüzde otuz sekiz nokta elli dördünün de bu görüşte olduğu açıklanmıştı. Yine parti içinde de yolsuzluklar konusunda ciddi rahatsızlıklar olduğu biliniyor. Burhan Kuzu'nun tweet'i yolsuzlukları mı kastetti sorusunu akıllara getirdi.